İlk turda 16'lık skorla kazanan kırmızı takım ikinci turda 10'a 8'le kazanan mavi takım. Bu da demek oluyor ki araba oyununun ikinci oyunu uzatma turuna kaldı. Yani en iyiler turuna kaldı. İki erkek bir kadın olmak üzere en iyi üçünüzü çıkartacaksınız. Seçmeyi yapacağız ve 3 olan bugün ikinci turu kazanacak. Hazırsanız iki takımda da en iyiler mücadelesinde yarışacak olan 3 ismi bir adım öne alabilirim, buyurun. Aziz Osman Can Cansu dedi kırmızı takım. Yusuf, Özgür ve Asena dedi mavi takım. Avarajdan dolayı kırmızı takım siz seçiyorsunuz, buyurun.
Özgür abi yarışalım mı? Sen ne dersen o paşam. Özgür abi.
Osman Can, Özgür, Yusuf, Aziz, Cansu, Asena ile mücadele edecek. Yürekten başarılar. Buyurun Osman Can, Özgür, sizinle devam ediyoruz. Şimdi geldik en iyiler turuna. Yani 3 olan kazanacak. Kırmızı takım kazanırsa ödül kırmızı takımın olur. Ama mavi takım kazanırsa o zaman turlar arasında eşitlik gelir ve üçüncü bir oyun oynanır iki takım arasında. Şimdi geldik en iyiler turuna. Yani 3 olan kazanacak. Kırmızı takım kazanırsa ödül kırmızı takımın olur. Ama mavi takım kazanırsa o zaman turlar arasında eşitlik gelir ve üçüncü bir oyun oynanır iki takım arasında. En iyilerin ilk karşılaşmasında sayı kimin olacak? Hazır? Osman Can mı, Özgür mü? Bir oyun, bu kadar performans, bu kadar mücadele, bu kadar emek kokamazdı. Gerçekten sevgili seyirciler çok uzun ve zor bir maraton. Ödül büyük olunca oyun da büyük oluyor ve zor oluyor. Osman dengeden çıktı. Özgür çıktı. Osman Can önemli bir bölümü geride bırakmış oldu. Özgür hemen rakibin arkasından geliyor. Osman atışları önce başlayacak. Özgür geldi. Sembol sayılarımızı bu arada arttırdık sevgili seyirciler en iyilerde. Her en iyiler turunda olduğu gibi. Evet, illüzyon gibi duruyor uzaktan oyun sonu.
Haydi.
Ama gerçek.
Öndesin abi.
Özgür çok iyi atışlar yapıyor. İlk sırayı bitirdi. Osmancan'a isabet lazım. O da isabetle atıyor. Şu an tempoyu aldı Osman. Vurdu, düşmedi. Osman Can yakaladı. Özgür bir atış öne geçti. Şimdi iki yaptı.
Osman Can topladı geldi. Sakinliği koruyabilmek bu atışlarda çok önemli. Osman farkı kapatabilecek mi? Vurdu düşmedi. Özgür ikinci sırayı bitirdi. Özgür'ün son 5. Osman Can.
Sinirlenme, çok iyi. At sırasında 4 tane daha ekstra var.
9'a 5'ler.
Senden 4 tane ekstrası var.
Hadi abi. Sakin sakin.
9'a 5'ler. Özgür 4 kaldı.
İyi at.
Özgür 3.
Atamadı.
Osman'ın hızlanması lazım.
Kaçırdı.
Özgür 2.
Abi koş hemen. Koş. Koş Özgür abi. Koş.
Özgür 1.
3 tane 4 tane topla.
5'e 1'ler.
Masa 3'te 1, masa 3'te 1.
4 tane birler, 4 tane aldı. Gel abi. Gel. Sakin at.
5'e 1'ler.
Net at, sakin at.
Özgür atarsa kazanır. Osman Can bırakmıyor.
Aldı.
Özgür kaçırdı.
Haydi abi. Net Özgür abi. Haydi abi net.
Bunu da kaçırdı.
Net Özgür abi.
Osman Can zaten kaçırıyordu. Özgür kazandı.
Bu abi.
Bu turda çok kaçırdı Osman Can. Normalde bu kadar kaçırmıyordu. Özgür 1-0 yaptı skoru.
Haydi Cansu. Alırsan bize kan gelir Cansu, ne olur yavrum.
Tamam. Kanka elimden geleni yapacağım ya.
Elinden geleni yap zaten, gerisi önemli.
Vallahi elimden geleni yapacağım.
Canın sağ olsun. Osman yapma, Osman ne olur yapma. Osman ne olur yapma ya. Biraz arkaya gitsene Osman, biraz git, geri git. Lütfen biraz geri gider misin? Hadi.
En iyiler mücadelesini Özgür'ün sayısıyla 1-0 önde mavi takım. Cansu kazanırsa eşitliği getirecek. Asena kazanırsa farkı 2'ye çıkartacak. En iyilerde sayı kimin olacak? Cansu mu Asena mı? Hazır.
Hızlı gel.
Cansu, Asena birinci turda
Haydi kızım.
Bravo Cansu.
Haydi Asi haydi.
çokça karşı karşıya gelmişlerdi ama araya uzunca bir tur girdi.
Haydi kızım. Bravo sana, bravo.
Cansu önde, Asena arkasında. Cansu sürünmedi. Bakalım eller soğudu mu?
Hadi hadi. Hadi hadi.
Uzun adım, uzun adım.
Hadi hadi.
Cansu
Uzun adım.
Geç geç geç.
engeli geçti. Asena da geçti. Atışlara Cansu başlıyor.
Ulan bende. Atamadı.
Cansu, Asena eşitler. Cansu mu Asena mı aynı anda kaçırdılar. Cansu, Asena hala eşitler. Yine eşitler. Asena öne geçti.
Önde var, arkada var, ortada iki tane var.
Asena öne geçti. Cansu şimdi yakaladı rakibini. Cansu öne geçti. Asena yakaladı. Cansu öne geçti. Asena yakaladı. Bu nasıl bir oyun sonu? Nasıl bir mücadele?
İki tane.
Cansu'nun 9 tane kaldı.
Alttakini unutma, alttakini.
Asena düşürmeyi başardı.
Atamadı, haydi.
Asena'nın 7 var.
Sakin at kızım. Evet.
Asena attı attı olmadı, Cansu da kaçırdı.
Tamam, nefeslendin şimdi. Stres olma kızım, sakin at.
9'a 7'ler.
En altta var, onu düşür. En altta var. Bravo, bravo. Yüksek.
İsabet oranına çok ihtiyaçları var. Asena Cansu atışlara devam ediyorlar. Cansu, Asena. Asena 4'e indirdi. Cansu sembolü düzeltecek.
Ase sakin kızım.
Ase sakin ol.
6'ya 3'ler. Yarı yarıyalar. Asena kaçırdı.
Bir. Hoppa.
Asena 2. Asena 1.
Gel. Gel, sakin ol.
Cansu.
Rahat at kızım benim. Rahat at.
Asena kaçırdı. Bu da olmadı. Burada düşmedi. Sembol hala sallanıyor. Arkadaşları sembole isyan ediyor. 5'e 1'ler. Asena kazandı.
Bitti senin. Sen busun. Bravo. Boş yapma ya. Sen busun. Ben de buyum.
Galibiyetini yaşa şimdi. Boş ver onu.
Eline sağlık. Özür dilerim. Hiç problem yok. Kendi hırsımdan yenildim. O sayıları sana o yüzden verdim. Yoksa vermezdim.
Yeme içme oldu mu önden git.
Nerede önden gitmiş? Benimle ne alakası var? Yenildik yani. Ne yapalım?
Sayı alacaksın o zaman.
Yani ne yapayım?
Bu sefer seni rahat bırakıyoruz. Strese girme.
Yok, stresi değil.
Stresli değilim. Ben istediğimi bana verdiniz şu an.
Sen bu anları zaten biliyorsun.
Zaten her şeyin fazlasını yapıyorsun.
Şimdi geldik kader maçına diyebilirim. Aziz tüm performansının, bu çıkışının meyvesini devam sayısıyla alabilecek mi? Yoksa Yusuf 2-0 önde olan takımına uzatma sayısını, galibiyet sayısını, devam sayısını alabilecek mi? Bir sayı ama çok şey barındıran bir oyun aynı zamanda. İki isim de hazır. Aziz ve Yusuf. Tamam mı devam mı'nın bugünkü skorlar içindeki en kritik karşılaşması.
Öndesin hızlı.
Yusuf iyi geçti. Hızıyla bir an önce oyun sonuna gelip önce başlamak istiyor. Ama bu hız hata getirir mi? Aziz de geliyor. Yusuf aynı zamanda dikkatli de geçiyor Aziz. Hemen rakibin arkasından geliyor. Yusuf.
Aziz rakibinin arkasında, Yusuf. Vurdu vurdu olmadı. Kırarak düşürdü hatta şimdi. Aziz gelir gelmez düşürdü. Bakalım. Survivor şansı da final atışlarında kimin olacak?
Atamıyor. Hepsini al Aziz.
Yusuf ilk sırayı bitirdi. Aziz hızlanması gerekiyor. Yusuf iyi gidiyor. Aziz düşürdü. İlk sırayı Aziz de bitirdi. Yusuf vurdu düşmedi. Şimdi düşürmeyi başardı. Aziz sembolünü düzeltecek.
Topla gel çabuk ama çabuk çabuk çabuk.
Çabuk Aziz, çabuk!
Yusuf'un 8. Aziz'in 9 vardı. Yusuf 7 yaptı. 8'e 6'lar. 7'ye 6'lardı ama ben söyleyene kadar o kadar fazla atış yaptılar ki Yusuf'tan strike geldi diyebilirim. 2 tane düşürdü. Yusuf'un 2 kaldı. 6'ya 2'ler. Yusuf kaçırdı, Aziz kaçırdı. Yusuf 1. Yusuf!
Yusuf Yıldız. Ha!
Hadi.
Ah!
Bravo.
Yusuf!
Oh be!
0-0. Aziz gel.
Kendisinin arabası var diye bu kadar rahat herhalde. Nefseye çarparım arabama biner giderim dediği için diyorum. Arabası var diye rahat.
Bana diyor. Ben niye sorumlusu oldum?
Ya ne konuşuyorsun sen ya?
Tamam Osman ne olur bak.
Bir sayı alacaksın, 1-1.
Osman ne olur bak biz kötü görünüyoruz yapma.
Görüneyim kötü görünürsem görünürüm ya.
Yapma. Yapma.
Niye dönüp bana sen... Ne yapayım yani, alamadım sayı.
İşte bunu deme de ki üzgünüm de. Ne yapayım bana ne diyorsun ya o garip.
Üzgünüm yani. Burada mağdur değilim ben.
Ertuğ.
Mahcubum yani.
Bak sayı alamamak suç değil ama sen sabahtan beri ne yapıyorsun biliyor musun?
Biliyorum.
Ne yapayım bana ne diyorsun?
Mahcubum yani. Ne yapayım size? Cevap veremiyorum ki size. Ne diyeyim yani?
Hayır az önce ne yapayım bana ne dedi?
Ne yapayım yani? Mahcubum.
Sayı almamak önemli değil ama senin pişkinliğin beni rahatsız ediyor.
Pişkin değilim ki, mahcubum oğlum. Ne alakası var yani?
Az önce ben yanlış mıydın ne yapayım dedi.
Ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Atamadım yani.
Ha onu demek yerine bir ne bileyim de ki elimden geleni yaptım olmadı de.
Ne diyeyim? Tamam, elimden geleni yaptım olmadı.
Onu demedin defalarca ne yapayım bana ne dedin?
İşte ne yapayım yani? Elimden geleni yaptım olmadı.
Tamam Ertuğ özür dilerim. Çok özür dilerim. Saygısızlık yaptıysam özür diliyorum.
Hayır, saygısızlık yapmadın. Haklısın yani sinirlenmekte, bir şey demiyorum sana.
Tamam özür diliyorum. Hayır ben sana sinirlenmiyorum. Ben diyorum ya sayı alamamak önemli değil mi? Pişkin geliyorsun bana ona sinirleniyorum.
Neyim pişkin abi? Üzgün.
Üzgünümsündür ona da bir şey demiyorum ama ne yapayım bana sadece pişkinliğe kızıyorum. Yok sayı alamamak canın sağ olsun.
Pişkinlik ne
Sadece kendinin değil, 4
Bak vallahi.
yaptım sana?
kişinin de kader'iyle oynuyorsun burada. Farkında değilsin herhalde.
Ama pişkinlik ne yapmışım ben sana pişkinlik?
Hayır bak ne söyleyeyim mi bak sakince açıklayayım.
Ben onu anlamadım.
Dünkü ilk oyunda defalarca yenildiğin halde dedin ki karşıdan kim gelirse onu alacağım. Kürşat geliyor o bende.
Kendimi motive etmeye çalışıyordum yani.
Ha bak bu motive değil bu ne biliyor musun? Bu bir karşıdakini küçümseme oluyor. Kendini eleştirmemek oluyor. Öz eleştiri yapmamak oluyor.
Kendimi motive etmeye çalışıyorum orada yenildim.
Ama sen mesela yenilince şey demedin. Ben şunu yapamadım, beceremedim demedin.
Onu kendi içimde yapıyorum kafamın içinde zaten.
Sakatlanayım da yarışmayayım.
Vallahi keşke başta sakatlansaydım da hiç oynamasaydım yani.
Ya ona ne gerek var mesela? O hiç gereksiz. Ne alakası senin?
Ya size şey olmazdı en azından.
Hayır, senin sakatlanman daha üzücü bir şey. Öyle bir şeye gerek yok. De ki ben şu konuda hata yapıyorum, yanlış yapıyorum.
Bilseydim bu kadar kötü olduğunu vallahi bir yere vururdum ayağımı, şey yapardım yani.
Hayır bak. Hiç onunla alakalı değil. Olayı oralara götürme. Kimse senin sakatlanmanı istemez.
Tamam biliyorum zaten.
Orayı oralara götürme. Bak ben diyorum ki bak bugünle alakalı da değil Ertuğrul. Dün ilk oynadığımız araba oyununun ilk ayağında ben ilk andan beri dedim ki bak kimseyi küçümseme. Sen ilk oyuna çıktın dün.
Küçümsemedim canım, estağfurullah.
Ama bu cümle küçümseme olmuyor mu? Kim gelirse alırım.
Kim gelirse gelsin yeneceğim.
Tamam, kim öyle hissediyorum yani, öyle hissediyordum, olmadı yani, ne yap?
Ama mesela gerçekçi olmak gerekiyor. Sen ilk oyunu kaybetmiştin.
Tamam ya işte gerçekçi ya yapamadım, öyle hissediyordum, yapamadım yani.
Mesela onun yerine de ki ben kendimi şöyle geliştireceğim bir sonraki oyunda.
Tamam onu diyorum zaten kendi içimde öz eleştirim.
Onu demiyorsun bak, sana yemin ediyorum ilk oyunda sen her kaybettiğinde dedin ki ben alırım bir dahakine bende.
Bunu ben öyle hissediyordum yani ama işte yapamadım.
Ama işte o olmuyor.
Ne yapayım? Hissim o ama yapamadım yani.
O olmuyor. Tek suçlu sen değil, suçlu da değilsin. Ben sadece tavırdan rahatsızım. Sayı alamaman hiç önemli değil. Tavır beni rahatsız ediyor, tavır.
Ne tavrımı gördün ya? Bir şey demiyorum yani, haklısın yani.
Anlattım Ertuğrul 10 dakika.
Ne desen haklısın yani.